Harim, Harim saat geç oldu. Bu saatte çıkılır mı?
Ama anne, Asfand geliyor. Acil bir şey konuşacakmış.
Onu içeri çağır.
Anne, özel konuşacağız. Öyle olmasa zaten içeri gelirdi.
Bu konuda içim hiç rahat değil. Söylediğine göre arkadaşın Samin o evin gelini. Bunlar nasıl insanlar böyle? Doğrusunu istersen artık onunla evlenmeni istemiyorum.
Anne beni dinle lütfen. Sakin ol. Endişe etme. Sen namazını kıl. Evdeki işleri hallet. Ben bir iki saate gelirim. Hiç merak etme. Tamam mı?
Harim, ben seni onunla evlendirmek istemediğimi söylüyorum. Sen de bana namaz kılmamı söyleyip gidecek misin?
Anne tekrar söylüyorum. Dikkatini bana ver lütfen. Hayatımın ve tercihlerimin önünde engel olmayı bırak. İstediğim gibi yaşayayım. Merhaba Asfand. Ne haber?
Evet, benimle evlenmek istiyordu. Abi hayatımı mahvetti, ondan uzak dur lütfen.
Uzun zamandır seni arıyordum. Ama telefonlarımı açmadın. Lütfen açıklamam için bana bir şans ver. Asfand, kardeşin sana hikayenin sadece bir tarafını anlattı. Benden bütün hikayeyi dinleyeceksin. Lütfen.
Bin.
Kardeşin beni kandırdı Asfand. Sürekli etrafımda dolaştı. Beni sevdiğine inanmamı sağladı. Anita, Harim. Hayatında kim bilir daha kaç kız vardı. Ama belki de ben böyle şeyleri ciddiye alıp ölüm kalım meselesi yapan kızlardanım. İstersen bana deli de ya da aptal de fark etmez benim için. Bu doğru. Ben ona aşık oldum. Bu aşk mıydı? Hayranlık mıydı? İşte bu yüzden babam beni arkadaşının oğluyla evlendirmeye kalkınca Samin'le konuştum. Faraz'a anlatmasını istedim. Ve o akşam başlarına o olay geldi. Onlar bu yüzden karı koca oldular. Bunu planladılar mı yoksa buna mecbur mu kaldılar hiç bilmiyorum. Ama benim nişanım bozuldu. Çünkü erkeklerle adı çıkmış bir kızla arkadaştım. Babam üzüntüden önce şehri sonra sonra dünyayı terk etti. Kardeşin hayatımı mahvetti ve bütün mutluluğumu benden çaldı. O beni yok etti ama sana yemin ederim Asfand. Onun yakın arkadaşımla evlendiğini öğrendiğim gün adını kalbimden kazıyıp attım ben.
İbrahim, İbrahim beni affet. Lütfen ablanı affet İbrahim.
Yeter artık, kendini harap etme.
<laughs> Bırak gözyaşlarım dökülsün.
Hadi.
Bırak kalbimdekileri sana dökeyim. <laughs> Eğer Meryem'le sen beni affetmeden ölürsem <laughs> Allah da hiçbir zaman beni bağışlamaz.
Ne diyorsun? Nasıl konuşuyorsun böyle ha? Meryem'le ben seni affettik. Söyle ona Meryem.
Evet. Hadi abla gel otur şöyle. Uzun yoldan geliyorsun. İkra. Su getir kızım.
Tamam anne.
Oturmayacağım. Siz beni affedene kadar bu evde bir bardak su bile içemem ben.
Olanlar oldu. Eski defterleri karıştırmaya ne gerek var?
İnsan bağışlanmayı arzu ettiğinde geçmişte yaptığı hataları da saymalı. Bütün yanlışları için Allah'tan bağışlanmayı dilemeli ve ve o insan tüm acizliğiyle dua ederse Allah kerimdir. Belki onu affeder. <laughs> Meryem, lütfen bana merhamet et. Beni bağışla.
Abla böyle yapma. Benden af dileme lütfen.
Hadi abla. Yapma böyle.
Eğer kabul etmezsen şurada ayaklarına kapanırım kızım.
Allah muhafaza. Sana ne oluyor?
Yeter abla, hastalanacaksın. Hadi otur. Otur, otur hadi. Allah aşkına otur.
E, tamam tamam. Hatırın kalmasın. Affettim seni. Lütfen rahat ol. Lütfen sakin.
Çok tuhaf. Tamamen farklı bir hikaye. Harim, sen bana her şey Sami'nin planıydı dedin. Değil mi? Ama şimdi Sami'ni oraya gönderdiğini mi söylüyorsun?
Evet, bu doğru, gönderdim. Sana yalan söyledim çünkü bu olay zaten canımı gerçekten çok yakmıştı ve yaramı kanatmak istemedim.
Ne olduysa oldu işte. Ama benden gerçeği sakladın Harim.
Evet. Çünkü seni kaybetmek istemedim Asfand. Kendimi çok yalnız hissediyordum. Sana aşık olmayı ya da seninle evlenmeyi planlamamıştım ben. Ama o gün bana söylediklerinden sonra eğer evlenmekten vazgeçmek istersen bu sorun değil. Seni buna zorlayamam tabii ki. Evet, benden ayrılma şansın var. Şimdi bunu hiç uzatmayalım. Hadi git buradan.
Ah. Harim, ben oyun oynamıyordum ki. Seni hakikaten seviyordum ben.
Sen çocuk musun? Gördün mü? Kardeşimle karısı ne kadar iyi kalpli. Sen onların kızlarına ne yaptın? Ama onlar bana nasıl davranıyor? Bunun pişmanlığından ölene kadar kurtulamayacaksın sen Arif. <laughs> Ne kadar dua edersen et, acın, acın azalmayacak. <laughs> Ah, İbrahim, kızımın günahı üstümüzde. Bari evinde mutlu mu?
Evet. Maşallah kızım kocasıyla çok mutlu.
İbrahim, beni ona götür. Ya da onu buraya çağır. Beni affetmezse ruhum huzura ermeyecek. Mezarımda rahat edemem.
Bir iki güne kadar gelir. Sen şimdi git dinlen. Kızım getir. Suyu ablama ver.
Selamun aleyküm hala.
Ve aleyküm selam kızım. Nasılsın yavrum? Hı?
İyiyim.
Hı? Hı?
Ah. Bismillahirrahmanirrahim.
Beni seviyordun. Şimdi sevmiyorsun. Neden? Çünkü artık benden şüphe duyuyorsun, öyle değil mi? Söylesene. Siz erkekler bir kadından kurtulmak istediğiniz zaman başka bir bahane bulamıyor musunuz? Söyle. Tamam. O zaman git buradan. Sana söylüyorum, bırak beni burada. Sonuçta ikiniz kardeşsiniz değil mi? Beni terk ederek hayatımı mahvedebiliyorsa sen de yapabilirsin. Bırak beni, git. Onu affettiğim gibi seni de affederim ben. Siz gidin. Ben yalnız kalırım. Biliyor musun? Senin kardeşinden farklı olduğunu sanmıştım. Seninle tanıştığımız zaman ömür boyu arkadaş olacağımızı hissetmiştim. Ama aşk gelir gelmez hayatımı nasıl mahvediyor böyle? Her defasında bunu neden yaşıyorum? Bu kez birinin kalbine girdiğimi sanmıştım. Bana ve anneme o kadar çok söz verdin ki sen. Önce Sami'nin dostluğunu kaybettim. Sonra babam öldü. O kadar yalnızdım ki.
Sen geldiğin zaman... Neyse boş ver. Bunları konuşmak boşuna. Aa, lütfen beni eve bırakır mısın? Anneme gitmek istiyorum artık. Görünüşe göre onun omzundan başka ağlayabileceğim hiçbir yer yok. Lütfen beni eve bırakır mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.